Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar size Bursaspor yeni arkadaşlar statını yaptım. Timsah Arena stadyumunu yaptım. Arkadaşlar da timsah var. İçini göstereyim, otoparkını göstereyim. Yorumlar arkadaşlar yazarsınız nasıl olmuş Bursaspor'un yeni statı. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Buraya arkadaşlar, bak buraya arkadaşlar böyle otopark yaptım. Burayı böyle. Burası arkadaşlar bak böyle. İşi arkadaşlar böyle. Nasıl? Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Güzel yorumlarınızı spor taraftarında YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar içeri girelim size. İçeri göstereyim size. Arkadaşlar içerisi Bursaspor sahanın içi. Burası arkadaşlar böyle başka takımın tribünü burası. Gösterdiğim yer. Böyle arkadaşlar. Burası arkadaşlar böyle yer. Arkadaşlar yazı nasıl olmuş? Böyle arkadaşlar yazı. Burada arkadaşlar bak böyle bak yazı yazdık. Böyle. Böyle arkadaşlar. Burası arkadaşlar böyle bak böyle arkadaşlar yer. Bak soyunma odaları arkadaşlar yapılıyor. Bitmedi arkadaşlar soyunma odası. Yok buradan arkadaşlar bak böyle gözüküyor komple stat. Böyle arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Bursaspor nasıl olmuş? Güzel olmuş mu? Kanala da abone olmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Bursaspor'un da bu da sporun da yeni statını yaptım. Böyle arkadaşlar. YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Aboneliklere teşekkür. Böyle arkadaşlar stat. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.